Sağlıklı yaşamak için, hastalıklardan korunmak için egzersizin, spor yapmanın, hareketliliğin ne kadar önemli olduğunu anlatıp duruyorum. Ama burada önemli bir husus var. O da şu, egzersizin şiddeti çok önemli. Hatırlarsınız, ben hiçbir zaman böyle kanter içinde kalacak, dilinizi dışarıda bırakacak, sizi aşırı yoracak, nefes nefese bırakacak egzersizleri asla tavsiye etmem. Kendim de yapmam. Şimdi yeni yapılan iki ayrı araştırmaya göre aşırı miktarda egzersiz yapanlarda erken ölüm riskinin azalmadığı, aksine bunların daha erken yaşlandığı neticesine varılmış. Diğerinde ise ağır spor yapanlarda nezle, grip, covid gibi solunum yolları enfeksiyonlarının daha fazla görüldüğü ve ağır seyrettiği neticesine varılmış. Görüyorsunuz, her şeyin bir miktarı, derecesi var. Bunlardan şaşmamak lazım. Benim bunlara ilave etmek istediğim bir şey daha var ki o da şu. Ya bu egzersizi de başka şeyleri yaparken de mutlaka severek yapmak, gönülden yapmak lazım. Bir işi zorla yapıyorsanız, istemeyerek yapıyorsanız o işten size hayır gelmez.